Adobe firması bugün Creative Cloud ürünlerinde önemli değişiklikler yapan güncellemeleri duyurdu. İsterseniz sözü daha fazla uzatmadan Photoshop ve Camera Raw'da fotoğrafçılar için önemli neler var onlara bakalım. Adobe'nin dediğine göre Kasım 2019'dan beri Photoshop'ta yapılan en önemli güncellemelerden biriymiş bu. Vurgulanan en önemli güncelleme sihirli değnek seçildiği zaman yukarıda çıkan otomatik konu seçimi. İnsan fotoğraflarında saç detaylarını çok daha hassas seçiyormuş. Eğer seçersek şuradan Select and Mask deyip bakarsak görüyorsunuz oldukça detaylı seçtiğini söyleyebiliriz. Adobe'nin kendi sitesinde bunun bir karşılaştırması var 2019 versiyonuyla. O da şurada. Böyle bir konuyu otomatik seçtirince 2019 bu şekilde seçiyormuş. Yeni Photoshop bu şekilde seçiyormuş. Bunu aslında örneklerde görebiliyoruz. Eğer farklı örneklerde denerseniz oldukça detaylı seçtiğini siz de görebilirsiniz. Mesela bu birkaç yıl önce bayağı bir zamanımızı alan önemli bir işti veya özel araçlar satın almak zorunda kalıyorduk. Ama şu anda Photoshop'un içinde artık bu yer alıyor. Başka bir yenilik Photoshop'un Camera Raw modülü ile ilgili. Camera Raw modülünde önemli değişiklikler yapılmış. Bu değişiklikler bazıları kozmetik, yani tasarımı değişmiş. Görüyorsunuz. Eskiden yukarıda tablar halinde olan bölümler artık dikey açılıp kapanan akordeon menü haline gelmiş. Eğer herhangi birisinin üstüne sağ tıklayıp bakarsanız hepsini aç diye bir şey göreceksiniz. Bütün panellerin hepsini açıyor ve biz sadece aşağı doğru kaydırarak ekranı bütün ayarlara ulaşabiliyoruz. Hepsini kapat deyip hepsini kapatabiliyorum. Tek panel moduna geçince bir paneli açınca açık olan diğeri kapanıyor. Böylece her seferinde sadece bir tane panelle çalışma şansım oluyor.
Eğer multi panele gelirsem o zaman istediğim kadarını açıp sadece onlarla çalışabiliyorum. Gördüğünüz gibi kaydırma çubuğu çıkıyor eğer çok fazla paneli açarsam. Eğer responsive panel modu seçersem ekranda kaydırma çubuğuna ihtiyaç olmadan ayarların görünmesini sağlıyor. Bakın mesela Basic açıkken bu uzun bir panel. Birçok ayarı var çünkü. Curve'e bastığım zaman o kapanıyor. Curve açılıyor. Çünkü curve onun altına açılırsa kaydırma çubuğuyla kaydırmam gerekecek onu görmem için. Bu olmasın diye Basic'i kapatıyor. Ama daha küçük bir panel açarsam Detail gibi o kısa, ikisini bir arada görebiliyorum. Bu yüzden eğer ekran çözünürlüğünüz büyükse daha çok paneli kaydırma çubuğunuz olmadan burada görebiliyorsunuz. Buradaki yapılan şeylerin büyük çoğunluğu fotoğrafa daha fazla yer kalsın diye. Çünkü buna basarsam aşağısı da kayboluyor. Ancak buna basınca geliyor. Böyle bir tasarım yapmışlar. Artık aşağıda gördüğünüz fotoğraflar yatay veya dikey sıralanabiliyor. İstiyorsanız yıldız verebiliyorsunuz. Onları gösteriyor kaç yıldız olduğunu. İstiyorsanız dosya adını da yazıyor. İsterseniz tekrar yatay hale getirebiliyorsunuz. Şurada buradaki menüde Set Raw Defaults diye bir yeni menü gelmiş. Bu menüde şöyle bir kolaylık sağlamış Adobe firması bize. Eğer buradan herhangi bir preset veya yaptığınız herhangi bir ayarı seçerseniz RAW dosyasını açarken o ayarları uygulayıp ondan sonra açıyor. Mesela ben daha önceden Melih Preset diye bir preset kaydetmişim. Diyorum ki Camera Raw'a sen RAW'ları daha açarken bununla aç. Bu ayarları uygula. Bu normal bildiğiniz herhangi bir Camera Raw ayarı olabilir veya bu ayarlardan birkaç tanesi bir arada olabilir. Artık Camera Raw bu ayarları uygulayıp öyle açacak. Şurada bir tane checkbox var. Bu diyor ki her kameraya ayrı bir preset uygula. Ben buna tıkladığım zaman buradaki kameraları gösteriyor bana hangisiyle çekildiğini. Ya da sizin daha önceden açtığınız fotoğraflardaki kameraları hafızasına alıyor zannediyorum.
Buradan eğer işte Fujifilm X-T4 ile açılmışsa bu preset uygula. Ekliyorum bunu listeye. Sonra buradan başka bir fotoğraf makinesi seçiyorum. Şu anda ben de yeni indirdiğim ve sadece bu fotoğrafları açtığım için bir tane fotoğraf makinesi çıkıyor ama isterseniz seçebiliyorsunuz. Mesela iki tane fotoğraf makineniz var. Bir tanesinin yüksek ISO'su daha kötü, ötekinin daha iyi. Farklı keskinlik verdiren iki tane preset koyabilirsiniz. Aynı fotoğraf makineniz varsa iki tane ve birbirinden farklı, örneğin hafif bir renk kayması varsa iki makineyi seri numarasına göre ayırıp da o şekilde farklı presetler verebiliyorsunuz. Peki bunu seçelim bakalım ne olacak. Evet. Mesela bunları kapatalım. Tekrar açalım RAW dosyalarını. Göreceğiniz gibi ben bu preseti verdiğim için hepsini o ayarlarla açtı. Eskiden bir ayar yapıp mesela basic işte şu tip bir ayar yapalım mesela ve ben bunu diğer hepsine kopyalamak istiyorum. Şuradaki 3 noktaya basıp Copy Edit Settings diyorsunuz veya hepsini kopyalamak istemiyorsanız Copy Selected Edit Settings diyorsunuz. Buradan hangi ayarları istiyorsanız onları checkleyip kopyalaya basıyorsunuz. Sonra istediğiniz fotoğrafları seçip yapıştırı seçiyorsunuz. İşte o da burada ve bütün fotoğraflar aynı ayara sahip oluyor. Veya eski sistemde mesela diyelim ki bir tane fotoğrafla oynadık. Bütün fotoğrafları seçtim. 3 noktaya tıklayıp Sync Settings deyip istediğiniz ayarları seçip basıyorsunuz ve hepsine kopyalıyor. Eskiden şurada aşağıda Save Images diye bir şey vardı. Artık o yukarı şuraya gelmiş. Eğer buna basarsam alışkın olduğumuz görüntüleri Photoshop'ta açma, direkt olarak burada gösterdiğim yere sakla ekranı geliyor. Bastığım zaman direkt burada hangi dosya türünü seçtiyseniz ona göre saklıyor.
Şu anda evet, bir tanesi seçiliydi. O bir taneyi de buraya sakladı. Bunun dışında eskiden yukarıda şurada olan, şu bölgede olan tuşlar artık buraya yanal olarak gelmiş. Buradaki Crop Tool'da Show Overlay dediğim zaman buraya grid geliyor. Gridlerin arasına şöyle bir şey eklenmiş. Center 2'ye 2 bir grid yapıyor ki böylece görüntünüzü, konunuzu tam ortaya alabilin diye. Böyle bir yenilik yapmış yani. Bu arada demin ben crop'u seçtiğimde belki dikkatinizi çekmiştir. Crop'la ilgili ayarlar burada beliriyor. Buradan herhangi bir değişiklik yapmak istiyorsanız en boy oranı gibi veya döndürmek gibi buradan yapabiliyorsunuz. Başka bir yenilikte yerel ayarların ya da Local Adjustment menüsünün içine artık Hue seçeneğinin de konmuş olması. Örnek vermek gerekirse eğer bir alanı seçerseniz burada artık o seçtiğiniz alanın renkleriyle de oynayabiliyorsunuz. Tabii ki bu gül rengini değiştirmek için düşünülmemiş. Bu daha çok portre fotoğraflarında insan tenine istediğiniz rengi verebilmek için, düzeltebilmek için yapılmış. O yüzden burada ince ayar diye bir check var. Burada isteseniz de çok büyük adımlarla gidemiyorsunuz. Küçük küçük ayarlayabiliyorsunuz. Bu daha önce yoktu Hue diye bir ayar. Hue biliyorsunuz gökkuşağının renkleri. Buradan renkleri değiştirebiliyoruz. Bundan önce Photoshop'un içinde Hue Saturation diye bir ayardan aynı işlemi yapabiliyorduk. Ama burada lokal olarak seçtiğim yerlere bunu uygulayabiliyorum. Evet, Photoshop sürekli güncellemelerle gelişmeye devam ediyor. Yeni güncellemelerde çıkan yenilikleri yeni videolarda konuşuyor olacağız.